Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlerle en basit, en kolay ve en hızlı bir şekilde milföy hamurundan elmalı tatlı yapacağım. Elmalı pasta demiyorum çünkü o farklı bir şey, bu farklı bir şey. Bu hızlı bir tatlı. Öyle ki elmaları bile pişirmedim. Burada sadece bir elma var. Rendeledim. 2 yemek kaşığı ceviz, biraz da tarçın serpiyorum ve bunları karıştırıyorum. Bunları bu şekilde karıştırdıktan sonra tabağımı kenara alıyorum. Burada yarım paket milföyüm var. Yarım paketini gözleme olarak kullandım. Yarım paket milföyüm kaldı. Şimdi bunlarla tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Burada 5 yaprak var. 10 yapraklıydı paketim. Burada da 5 tane yaprağım var. O kadar basit, o kadar hızlı ki ani tatlı krizlerine çok rahat, çok kolay bir çözüm. Elmalarımızı bu şekilde koyuyoruz. Üzerine milföyümüzü böyle kapatıyoruz. Ondan sonra şu kenardan başlayarak şöyle elmaların taşmasını önlemek için basit birkaç çatal darbesiyle kapatıyoruz. Ondan sonra şöyle hamur kesiciyle bu şekilde istediğimiz ebatta hamurlarımızı kesiyoruz. Tepsimizi hiç yağlamadan fırın tepsisine alıyoruz. Bütün yufkaları aynı şekilde böyle önümüze alıp yapıyoruz. Bir şeyi atladım, onu söylemek istiyorum. Çok fazla tatlı seviyorsanız elma harcına bir yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyebilirsiniz. Ben zaten üzerine pudra şekeri ekleyeceğim için buna ayrıca şeker ekleme gereği duymadım. Elmanın kendisi zaten şeker, tarçın da şeker. O yüzden ben şeker ekleme gereği duymadım ama ben çok tatlı seviyorum diyorsanız bir yemek kaşığı kadar şeker veya bir yemek kaşığı kadar bal eklemesi yapabilirsiniz. Bu arada malzememi de 4 eşit parçaya bölüştürdüm. Yapması inanın çok basit, çok kolay. Çok da hızlı olan bir tatlı tarifi. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın bütün yapımı bu kadar bir şey işte.
Böyle dikişlerini, ben dikiş diyorum buna. Dikişlerini attıktan sonra istediğiniz ebatta kesiyorsunuz. Bütün yapımı bu. Evet, son parçamızı da yapıyoruz. Şöyle ortadan ikiye bölüp eşit olması için ondan sonra tekrar ikiye bölüyoruz. Hiç ellemeden, merdaneyle açmadan kendi ölçüsüyle 4 tane tatlı çıkıyor. Evet, borcamda biraz sıkışık olduğu için tepsimi değiştirdim. Evet, tahmin ettiğim gibi 175 derece fanlı ayarda açtığım fırınıma 20 dakikada, önce bir 15 dakikaya ayarladım. 15 dakika yeterli gelmedi. 5 dakika daha ekledim. 20 dakikada pişti. Çünkü milföy hamuru zaten çok çabuk pişiyor. Bakın, tepsinin altını yağlamadım. Kendi kendine çok kolayca çıkıyor. Onu da belirteyim. Hiçbir şekilde yağ kullanmadım. Şimdi bunu servis tabağına alıp üzerine pudra şekerini serpeceğim. Servis tabağımıza aldık. Şöyle pudra şekerlerini de serpiyoruz. Toplamda yapması, pişirmesi en fazla 40 dakikanızı alır. Ama çok nefis, çok hafif bir tatlı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yağ kullanmadım, içine şeker kullanmadım. Üzerine koyduğumuz pudra şekerini arzu ederseniz, hani ben şeker istemiyorum derseniz sadece elmalı ve tarçınlı haliyle de çok nefis bir tatlı alternatifi olabilir size. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizin beğenileriniz, sizin yorumlarınız kanalıma katkıdır. Sizin desteğinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.